Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'de Gypsum rehberi yapacağız. Bilmeyeniniz için günlük gelip buradan Gypsum açıyoruz. Gypsum'la yirmi dört tane parça açıyoruz. İşte beş tane zırh, on dört tane silah, üç tane takılar falan. Bunların hepsini açıp eğer ki altı yüz değilseniz altı yüz yapmaya çalışıyorsunuz. Eğer ki altı yüz yaptıysanız da içinden Legendary çıkma olasılığı ve kesinlikle şart veriyor. Bugün bunları da size göstereceğim. Şimdi bu gypsumları nereden kazanabiliriz? Günlük kaç tane gypsum kazanabiliriz falan, bunların hepsini anlatacağım. Herhangi bir outpost'a gittiğiniz zaman karşınıza gypsum kilin tier beş diye çıkacak. Bu outpost'ta da var, şu outpost'ta da var, çöldeki outpost'larda da var. Şimdi geldiğiniz zaman buraya zaten gypsumların çeşidini yazıyor. Mesela üç tane obsidian gypsum'dan bir tane gypsum elde ediyoruz. Bunun üzerine geldiğimizde de bu gypsumları nereden elde ettiğimiz yazıyor. Level altmış ve üzeri açık dünyadaki elit bosslar. Yani elitlerin farkını ben size şöyle söyleyeyim. Elit chestleri size göstereceğim. Mesela şurası normal bir bölgeyken gördüğünüz üzere burada bir alev var ve kuru kafa var. Buralar elit oluyor. Bunlardan düşürüyorsunuz. Yani otuz beşlik değil de tabii altmış ve üzeri gibi düşünün. Ben otuz beşli örnek verdim. altmışlık haritada örnek vermek gerekirse buralar. Mines bölgesi, Mürk bölgesi. Buradaki elit bosslardan elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci e, Gypsum'umuzda Safir adı. Safir'e bakalım. Safir level altmış ve üzeri dungeon bosslarından geliyor. Garnet var. Bu bu arada Safir birebir. Garnet de birebir dönüşü. Obsidian üç tane istiyor. üç taneye bir gypsum yapabiliyorsunuz. Biraz boss farmlamak gerekiyor. Garnet ise şuradan elde ediyor. Arenaya girmen gerekiyor. Yani üç versus üç arenaya girip orada kaybetsen de kazansan da şansına düşüyor diye biliyorum. Kazanınca kesin atıyor da kaybedince şansına. Bu gypsum ise Emerald Gypsum birebir takaslanıyor. Bu da şeyden düşüyor. Herhangi bir skill tree'nizde, trade skill'lerinizde mesela ben şöyle size göstereyim trade skill'lerimi. Mesela mining'in bir tam tur attı. iki yüzün üzerine kasıyorum bu arada bunları. Mesela bu iki yüzün üzerine altı kastık. Her bir tam tur attığında mesela ne istiyormuş? doksan bir bin derecelik puan istiyor. Bir tam tur attığında bir tane bu gypsumlardan veriyor bize. Emerald Gypsum. String Gypsum var. String Gypsum bu Trial Defat diyor. Bu şöyle bir şey. Bir tane şurada var. Bunu şöyle göstereceğim ben size. Siren'in bu bölgesinde Orb'la giriyorsunuz. Siren Queen var. Bu bölgede ise kim var? Eternal Pool'un bir tane boss'u var. Buralarda grubunuzla beraber giriyorsunuz. Bunları kestiğiniz zaman bu Gypsum düşüyor. Bunun craft'ı da Stone Cutting. Bunu ayrı bir video yapacağım ben size. Hepsini de göstereceğim. Amethyst Gypsum var. Amethyst Gypsum ise yedi taneye bir tane Gypsum veriyor. Level altmış ve üzeri Corrupted'lardan çıkıyor. Ruby Gypsum var. Ben bunu üçüncü Outpost'ta almadım. Outpost Rush'tan düşüyor. iki tane veriyor herhalde günlük. Onu tam bilmiyorum. Bunda ayrı bir şeyini yaparız Outpost Rush videosunda. Outpost Rush girdiğinizde yarım saat falan sürüyor bilmeyenler için. Savaşıyorsunuz işte gold'unuzu alıyorsunuz, reputation'ınızı alıyorsunuz, token'ınızı alıyorsunuz. Mükemmel bir yer. Ben çok seviyorum. Oradan veriliyor bu da. Kaybetsen de kazansan da veriliyor. Diamond'a gelelim. Diamond ise Özel eventlardan çıkıyor. üç tane bir tane takaslıyorsunuz gypsum olarak. Şimdi şöyle bir event var. Hindi kesiyorsunuz. Günde altı tane falandı galiba. Günde altı tane hindiden gypsum çıkarabiliyorsunuz. iki tane gypsum ücretsiz geliyor. Yani altı diamond gypsum çıkıyor. iki gypsum ücretsiz geliyor. Topaz gypsum var. Bunu arkana da günde bir tane pot yapabiliyorsunuz. O potu bastığınız zaman level elli beş ve üzeri moblardan topaz gypsum düşüyor. Günde iki tane gypsum da burada kasabiliyorsunuz. Bunlara gelecek olursak. Bunlar şöyle şeyler. Legendary bir armor veya bir şey parçaladıysanız, yani ben size şöyle göstereyim. Bende vardı. Şöyle depoma döneyim. Şurada görüyorsunuz bunlar. Ya elde edeceğim mesela Arcane. Fire Staff geldi abi, Legendary parçalıyorsun, içinden bu çıkıyor. Veya sana bir epic şey geldi. Great Sword geldi, parçaladın, hop burada çıktı. Level altmış, yani altı yüz G skorlu turuncu Legendary'lerden çıkıyor. Biz hemen şunları craftlayalım. Bir de bunların için şey gerekiyordu herhalde. Ha, iki nokta elli vergi ödüyorsunuz gold yapım başına, onu da ileteyim. Bir altında Infused Orb'lar var. Yani buradan bunları yapıyorsunuz. Bunlar günde bir kere yapılan. beş tane yapabiliyorsun abi bunlardan. Bunlar şu an pahalı, iki yüz üç yüz gold. İnelim. Gypsum'lar burada. Burada şöyle takaslar da var. Herhangi bir craft modunuzu buradan takas edebilirsiniz. Onu da göstereyim. Şimdi ben ne açacağım? Ben bu ara Gritex ve Hatchet'a sardım. Birazcık onlardan açalım. Bir iki tane de örnek göstereyim ben size. Bu kadar değil tabi. Bunlar Gypsum'ların adediydi. Ben size diğer Gypsum'ları nerede alacağımızı da göstereceğim. Gelip Gypsum'larla alıp açtığınız zaman şansınız altı yüzde e, Legendary atma olasılığı var. Shard'ı kesin olarak veriyor. Atmadı. Şimdi gelelim. Gypsum ekstra nereden kasabilirsiniz? Oranın harici. Direkt saf Gypsum alma. Şimdi Faction'ınızı eğer ki şu bölümü doldurduysanız, Faction rehberinde de bunu anlatacağım. En aşağıda günlük Gypsum ödülleri açılıyor. Buradan tık tık günlük iki tane Gypsum alabilirsiniz. Onun harici burada Tempest'in önünde, ben de diyorum niye ses yok, kulaklığı takmamışız kankalar ya. Şimdi geldik bu adamın önüne, Mara Rosa. Bu adam bize bir görev veriyor, tamam mı? Şuradan hemen ben size göstereyim. Ee, şuydu galiba. Ha. Yok, bu Barnacles modeli, modeli. Burada Isabella Corruptions. Bunu her girip çıktığınızda yaparak bir tane Gypsum kazanabilirsiniz. Ekstradan silah kutusu falan da veriyor, ilginizi çekerse. Aynı şeydeki de Barnacles'ta da bir Gypsum veriyor. Tempest'te günlük giriş yaparak Gypsum kazanabilirsiniz. Her girdiğinizde bir Gypsum. Aynı şekilde Barnacles'ın yeri de burası. Buradaki bu görevden kendisine de geldik. Kendisi burada Quincy Guoros diye. Şurada da ilk zamanlar bir tane görev olacak. O bir seferlik, bu sınırsız. Sürekli tekrar eden. Kendisi burada Barnacles görevi. Bu da size bir Gypsum veriyor. Sürekli buralardan eğer ki günde on dungeon giriyorsan on tane Gypsum yapar. Faction'ını yükselttiysen on iki Gypsum.
Ortalamada günlük aktifte oynuyorsan beş gypsum daha veriyor. on yedi tane gypsum alıyorsun. Zaten yirmi dört gypsum'a bütün ite-, şeyleri açıyorsun. Kutulardan birer tane açıyorsun. Gypsum'la ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı kankalar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.